Selam arkadaşlar. Herkese sevgiler, saygılar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlerle muhallebili kadayıf tatlısı yapacağız. Çok güzel oluyor. Hafif bir lezzet. Önce kadayıflarımızı kavurmakla başlıyoruz. Ben elli grama yakın tereyağı içine koydum tavamın. Bir eritelim onu önce. Ben bunu marketlerden aldım arkadaşlar. Kırılmış. Sizler çiğden de yapabilirsiniz. Fakat çiğ biraz dolapta bekletip kırdırmanız ve güzelce kavurmanız lazım. Bu hafif kavrulmuş. Bununla da güzel oluyor. Daha evvel yapmıştım birkaç defa ben. Geniş bir tavaya tereyağımızı koyup eritiyoruz. Ve dört yemek kaşığı toz şeker koyuyorum içine. Kadayıfımın hepsini boşaltıyorum arkadaşlar. Bunda iki yüz gram yazıyor. iki yüz üç yüz gram kullanabilirsiniz sizler de. İçine ceviz karışımı koyacağım. İsterseniz boş da olabilir, koyabilirsiniz de. Daha güzel oluyor koyunca. Şöyle bir bardağa yakın, ya elinizde ne kadar mevcutsa o kadar koyun arkadaşlar. Ben öyle yapıyorum. Bir bardak olması şart değil. Şimdi bunu güzelce kavuracağız. Rengi dönünceye kadar. Güzelce kavurduk. Soğumaya bırakacağız ve ikinci aşama olan muhallebiye geçeceğiz. iki yemek kaşığı nişasta, üç yemek kaşığı un koyuyoruz üzerine, dolu dolu. bir su bardağı toz şeker ve bir litre süt arkadaşlar. Tereyağını ve vanilyasını da pişmeye yakın koyup altını kapatacağız karıştırarak. Şimdi bunu güzelce muhallebi kıvamında pişiriyoruz. Muhallebim pişti. Şimdi içerisine bir yemek kaşığına yakın tereyağı koyuyorum ve vanilya. Şimdi altını kıstım arkadaşlar. Şöyle hızlı bir şekilde karıştırıp altını kapatacağım. İlk sıcaklığı çıktığında da üzerine krem şantiyi döküp çırpacağız. Bir paket krem şantiyi muhallebimizin üzerine döktük. Şimdi güzelce çırpacağız, özleşsin diye birbirine. Şimdi krem şantiyi muhallebime güzelce yedirdim. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra yaptım. Ben e, kadayıflarımın üzerine yani normal sıcaklıkta dökmek istiyorum pudingi. O yüzden şimdi kadayıfların üzerine dökmek için bu aşamaya geçiyoruz. Borcamımı suya tuttum sadece. Ters çevirdim suyu çekilsin diye ve kadayıfın yarısına yakınına yaydım tepsime. Muhallebisini dökeceğim. Ardından kalan kadayıfı dökeceğiz. Ve işlemi tamamlamış olacağız inşallah. üç dört saat buzdolabında tutacağım streçleyip. Strecini kaldırıp şimdi servis için dilimleyeceğim.
Muhallebili kadayıfım şu an servise hazır arkadaşlar. E, sizlere de denemenizi tavsiye ediyorum. İsterseniz üzerine yeşil antep fıstığı da koyabilirsiniz. Ben Hindistan cevizi ve ceviz koydum. Zaten içinde de var ceviz. Eğer bu videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup beni takip ederseniz çok mutlu olurum. Yeniden farklı bir içerikte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.